O onun halidir diyor. Subhanallah. Ebu Ahbas radıyallahu anh'dan gelen rivayete göre ravilerini anlatıyor anlatıyor. Efendimiz Cuma günü Secde suresiyle İnsan suresini okurdu. Efendimiz'e şöyle anlatıldı, şöyle anlattı. Resulullah Efendimiz akşam namazında Kafirun suresiyle İhlas suresini okurdu. Cuma günleri. Yatsı namazında ise Cuma suresiyle Münafıkın suresini okurdu. Denildi ki Efendimiz Cuma namazında dahi bu surelerden birini okurdu veya Yasin-i Şerif'in içerisinde İmam-ül Mubin'e kadar okurdu diyor. Hasan radıyallahu anh Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet etti. Buyurdu ki bir kimse Cuma gecesi Yasin suresini ve Duhan suresini okursa sabaha bağışlanmış olarak çıkar. E oku arkadaş işte duydun. Okuyamaz. Nasibi yoktur. Yoksa biz çok şeyler biliyoruz hepimiz. Bildiklerimizi yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz bak. Niye? Nefis fırsat vermiyor. Şeytan fırsat vermiyor. Bağlamış elimizi, ayağımızı, dilimizi, cemi cümle azamızı. Ona öyle bir tesiri var üzerimizde. Bildiklerimizi yapamıyoruz. İşte şimdi duyduk o zaman. Tamam ben bu gece uyumayacağım. Dene. Bir kere iki kere yapsak da gene mü- mükafatını alırız ama beş kere yaptırmaz hayatta. Ne yapar yapar şeytan çatlar. kırk dereden su getirir seni kandırır. Bir dahaki haftaya yaptırmaz. Başına olmadık işler çıkartır. Gelir evde hanımını elini yakar, çocuğunu yere düşürür. İlle bir şey çıkartır. Şeytan yapar bunu ki seni onunla meşgul etsin de bunu yaptırmasın diye. E peki nasıl olacağız? O zaman Ömer gibi adaletli olursak şeytan seni gördüğü zaman uğramayacak. O yoldan uzak duracak biraz. Yaklaşmayacak sana ki seni beni alıkoyamasın. Kalbimizdeki zikrin nuru onun narını yakmalı ki o bize yaklaşamasın, gelmesin. Bu müjdeler boşuna verilmiyor. Evet. <clears throat> Cuma günü Efendimiz şöyle buyurdu. Neden Cuma denilmiştir biliyor musun? Bilmiyorum Efendimiz. Cuma günü babanız Adem Aleyhisselam vücudu bir araya geldi. Cem edildi. Cem günüdür. Bir araya gelme günüdür. Birlik günüdür. Beraberlik günüdür. Bütün herkesin birbiriyle tanışması, anlaşması günüdür. Büyük mescitlerde kılınması, halkın oraya toplanması, köylerdekilerin, kasabadakilerin gelmesi, haftada bir defa herkesin birlik ve beraberlik olduğunu, birbirini tanıması, eksiğini, noksanlığını, sıkıntısını gidermesi içindir. Şimdi öyle kalmadı. Şehirler büyüdü ama hüküm olarak yine aynıdır. Hangi mescitte olursa olsun o mescide gelip görüşmeleri, buluşmaları ve tanınması. Adem Aleyhisselam, babanız Adem Aleyhisselam'ın vücudunu Cenab-ı Allah bir araya getirdi. Onun için Cuma denildi, cem edildiği için.